Hay akılsız başım, ne ben sordum ne sen söyledin. Adın ne senin?
Hanım.
Sözünü ettiydim yani. Aldım getirdim.
Öpeyim ana. İstersen geri dönerim.
Yerin benim yanım artık. Bakma anama. Aslında iyidir. Gün güne alışır ısınır. Huysuzluğu oğluna yarıcı çıktı diye. Gel hadi bismillah de.
Ali! Ali! Avradını severken dölünü düşün. Hanım gelin, Ali'mi severken dallı sülalesini düşün. Oğul verdim, oğul isterim senden.
Gördün mü? Kendiliğinden razı geldi. Bir oğlan verdim mi ona, yere göğe sığdırmaz seni. Ana kartal olur.
İşittin mi beni hanım gelin? Ali'mi severken eşkin kısrak ol. Döl tutup döl ver. Oğul verdim, oğul isterim senden. Oğul isterim, oğul. Cennet alan sana kurban olsun yavrum. Gözümün elifi, yüreğimin köşkeri. Anan karı çocuk değerimi bilir. Her yılın bir tane, her yılın bir tane. 6'yı geçti. Aha 7.'ye durdu maşallah. Koca gözlü Allah! Anan karıya 7.'yi verirken bizim gelinden bir taneciği esirger oldu.
Rabbime ilenme cennet hala, tövbe de. Gün gelir senin de torunun olur. Alırsın kucağında pışpışlarsın.
Ah, nerede Ümmü kızım, nerede? Alim gerdiğe gireli aylar oldu.
Ah, ah.
Neyin var yavru? Anam kadın mı yine? Laf mı dokundurdu sana? Üzme canını. Şunun şurasında evleneli ne oldu? 4 ay. Elbet koca Allah bize de bir yavru verir.
Çocuğum olsun istemez miyim ben de? İstemez miyim Ali? Ben de öbür kadınlar gibi ana olmak istemez miyim?